Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili kovalar. Bakalım sekiz Kasım ay tutulmasına özel tarot açılımınızda sizlere neler bekliyor. Ee, bu arada sizler de kanalıma like atıp destek verirseniz harika olur. İnşallah sizler de uğraştığınız konularda desteklenmeniz temennisiyle. Bakalım arkadaşlar, aşk hayatınız, iş hayatınız ile alakalı e, sizleri neler bekliyor? Maddi, manevi bir takım konularda sizleri neler bekliyor dediğimizde bunların hepsi kendisi atıverdi. Bakın. Şöyle. Seçmeye gerek kalmadı. <laughs> Maalesef ki seçmeye gerek kalmadı. Düşmedi. Ah, resmen kendinizi bir çıkmazda hissedeceksiniz. Tehlikeli gönül ilişkileri, skandal durumlar, üçlü ilişkiler, yasak aşk. Bakın burada bir elma var. Günaha çağrı kartı geldi. Kaos, ayrılık, ayrılıklara dikkat edin diyor. Yol ayrımına, ayrılıklara. Geçmişten dönüş de var ayrıca. Her ne olursa olsun güç bende diyeceksiniz arkadaşlar. Bazı konularda kendinizi böyle bir çıkmazın içerisinde hissediyor olabilirsiniz. Sanki resmen kendinizi böyle bir çıkmazın içerisinde hissediyor gibisiniz. Etrafınızda dolanan iki kişi var. Bu iki kişinin birisi iyi niyetli, sevecen, gerçekten her konuda size destek verebilecek kapasitede. Diğeri de birazcık hinliği, cinliği, art niyeti, sanki size karşı olumsuz hal ve hareketleri var gibi. Aklınızdaki kişiyle ilişkiniz ne durumda diye sorduğumda sen benim hazinemsin diyor arkadaşlar. Sen benim hazinemsin. Bir şifalanma sürecinden geçiyor. Ruhsal bir çöküntüye uğramış. Ben e, ruhsal yönden hiç ama hiç iyi değilim. Zaten yalnızlık içerisindeyim diyor. Kıskançlık krizlerimle seni bunaltmış olabilirim. Lakin sana olan aşkım gerçek diyor. Burada. Bakın.
Resmen sizi eli kolu bağlı bırakıp bir çıkmazda, çıkmaz bir sokakta bırakıp e, gitmek isteyen birisi var etrafınızda. Kendinizi böyle çaresiz, naçar bir durum içerisinde hissedebilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. Parasal yönden güzel bir haber alacaksınız, olumlu bir haber alacaksınız. En azından bir nebze de olsa finansal konularda sıkıntılarınızı hafifletecek gibi görünüyor. Olumlamalar, maddi yönden olumlamalar sizi bekliyor olacak arkadaşlar. Tılsım uşağı. Güzel havadisleriniz var. Maddi, iş, meslek hayatınızla ilgili güzel havadisleriniz yolda. İş ile ilgili sürpriz gelişmeler olabilir. Size gönderilecek olan sürpriz haberler. Burada sizin kendi yetenekleriniz ile alakalı böyle e, birisinden bir teklif sunulacak. Sanki içinizde bir cevher var. Bununla ilgili size bir teklif sunulacak diyebilirim. Yani böyle yeteneklerinizi, hünerlerinizi ortaya sergileyeceğiniz bir dönemde olabilir. Alnınızın akıyla olmaz gibi belki de başkalarının beceremezsin, yapamazsın olarak gördükleri işlerde başarı ilan edeceksiniz. Olumsuz bir, kötü bir dönem tabii ki sizi bekliyor olacak. Zorluklar, sıkıntılar, problemler. Ama ve lakin bu problemlerin üstesinden gelecek güç sizlerde var sevgili Kova burcu bay ve bayanları. Yani sanki böyle sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bir imtihandasınız sanki. Bu imtihanı alnınızın akıyla vereceksiniz. Yeni teklifler, maddi yönden yeni haberler size gelebilir. Birileriyle yeni anlaşma da yapabilirsiniz. Karlı anlaşmalar, karlı yatırımlar. Olumsuz bir dönemi lehinize çevireceksiniz.
Resmen birileriyle savaş içerisinde gibisiniz. Ama ve lakin bu savaşı kazanacaksınız. Bu savaşı herkesin hayrına bitiriyor gibisiniz. Bazı konularda üzerinize gelenler olabilir. Bir takım sorunların içerisinde sizi bırakıp kenara çekilmek isteyenler olabilir. Hepsiyle mücadelenizi güzel bir şekilde vereceksiniz. Ama yasak aşka, tehlikeli bir gönül ilişkisine de dikkat edin diyor. Bakın bir takım skandallar, skandalvari durumlar, üçlü ilişkiler söz konusu olabilir. Akrabalarınız, eş, dost tarafından aldığınız darbeleri söylemiyorum bile. O kadar büyük hıyanetlere uğramışsınız ki hala bunları unutamıyorsunuz. Bazılarınız hala güvenerek hata yapıyor. Hala ihanete uğramaya devam ediyor. Kalbinizde dinmeyen bir acı var arkadaşlar. Resmen kalbinizde dinmeyen bir acı var. Siz nereye giderseniz gidin oraya gidiyor. Peşinizi bırakmıyor sanki. Size büyük yaralar vermiş, yüreğinizde büyük yaralar açmış kişi burada görünüyor mu? Görünüyor. Bir büyük bir e, çıkmazın içerisinde olabilirsiniz. Etrafınızda birileri kavga edebilir, tartışma yapabilir, münakaşa yapabilir. Sizler bu tartışmanın içerisinde kendinizi bulmaktan e, alıkoymanızda fayda var. Yoksa onlar tartışmayı yaparlar, dedikoduyu yaparlar. Sizler minnacık bir şey kattığınızda suçlu sizmişsiniz gibi ortaya lanse edilebilir. Onlar iyi olurlar, sizler kötü olursunuz. Bu yüzden dikkatli olmanızda fayda var diyor. Bakın, parasal yönden harikulade zenginlik sizi bekliyor. Resmen zenginlik kapınız aralanıyor arkadaşlar. Zenginlik kapılarınız aralanıyor. Para üzerine para koyacaksınız burada. Büyük bir kısmet ayağınıza kadar geliyor. Resmen büyük bir kısmet ayağınıza geliyor diyebiliriz. İnşallah öyle olur arkadaşlar. Lakin burada e, size hıyanet eden birilerini yakalayabilir. Buna pişman edebilirsiniz. Size yaptıklarından pişman olan birisi de var burada. Ayanı beyan görünüyor arkadaşlar. Resmen size yaptıklarından pişman. Resmen size hıyanet eden o kişiyi pişman ediyorsunuz arkadaşlar.
Bir zafer kazanıyorsunuz o kişiye karşı. Bu sonradan gelen kart. Yasak elmaya dikkat edin. Hata yapmayın diyor. Günaha çağrı kartı geldi. Yasak aşklar, tehlikeli gönül ilişkileri gündem olabilir. Ee, bu tarz konulardan uzak durmanızda fayda var. Yani bu kart üzerinde yazdığı gibi direkt günaha çağrı kartı geliyor. Cinsellikle alakalı, aşk hayatınız ile ilgili, tehlikeli gönül ilişkisiyle ilgili bir takım skandal durumlar ortaya çıkabilir. Fırsat vermemenizde fayda var. Burada bir elma görünüyor. Bu elmayı ısırmayın, hata yapmayın, bırakın dalında kalsın. Hayatınızda kaos ortamı yaşatmak isteyenler olabilir. Sizi bakın resmen fincanda silah tez haberdir. Lakin burada ayrılıklardan, bitişlerden, sona gelmeden, yol ayrımından bahseder. Evliliğin e, konusunda size bir takım olumsuzluklar yaşatmak isteyen birileri olabilir. O kişilere fırsat vermeyin diyor. Resmen sizi ayırmak isteyen birileri görünüyor mu? Görünüyor. Meditasyon yapabilirsiniz. Geçmişten dönüş var diyor. Geçmişte bıraktığınız o kişiden size dönüş var. Hala sizi unutamamış diyebiliriz. Kudret, güç sende diyor arkadaşlar. Daha ne desin diyelim. Bir takım sorunları ve problemleri yakın bir süre içerisinde çözebilirsiniz. Aşk hayatınız ile ilgili bazı e, konular, sıkıntılar, sorunlar olabilir. Bununla ilgili bir aydınlanmada yaşayacak gibisiniz. E, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin size olan aşkı gerçek diyebilirim. Koşulsuz ve şartsız gerçek aşk var burada. Sen benim kıymetlimsin diyor. Sen benim değerlimsin diyor. Daha ne desin arkadaşlar? Yüklü miktarda paranız resmen geliyor arkadaşlar. Bakın yüklü miktarda paranız geliyor. otuz beş yaş üzeri size hiç ama hiç iyi gelmeyen bir kişi etrafınızda dolanabilir. Bu kişiye karşı dikkatli olun. İki kişi arasında kalabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi çok ama çok iyi. Bir tanesi ise kötülüğün dünyada suret bulmuş hali diyebilirim. Özlediğiniz bir kişi var. Bununla ilgili duygular karşılıklı olabilir. Bazı konuları zamana bıraktığınız görülmekte. Hayallerinize giden yolda canla başla çalışıyorsunuz. İnşallah karşılığını alırsınız diyelim. Hayal ettiğiniz, benim olsun dediğiniz bir konu var. Bunu olmaması için de uğraşan bir kişi var etrafınızda.
Yani kötülüğü temsil eden, kötülüğü simgeleyen, art niyetli, hain planları olan bir kişi var. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi ruhsal yönden artık şifalanmış, değişim dönüşüm yaşamış olarak size tekrardan dönüş yapacak. Zaten burada da geçmişten dönüş vardı. Bilgin ve bilge karakterde bir kişiden destek almış olabilir. Hatta böyle durmuş, resmen ruhsal bir uyanışa geçmiş. Tapınak sizin için dualar ediyor. Sen benim hazinemsin diyor arkadaşlar. Bir takım yanılsamalar yaşamış olabilir. Şu an yalnızlık içerisinde, kıskançlık krizlerine girdiği için de sizi bunaltmış olabilir. Ama ve lakin sizi kaybetme korkusundan ne yaptıysa yapmış. Burada ne diyor? Gerçek aşk. Gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişinin size olan aşkı gerçek diyebilirim. Resmen burada büyük bir aşk hikayesi söz konusu. Kıskançlık krizleri yüzünden sizi bunaltmış olabilir ama ve lakin sizi kaybetmekten de korkuyor arkadaşlar. Kaybetme korkusu, bencil bir davranış biçimi, şüphe, rekabet, kurgu hissettiren bir ruh hali. Yani şimdiye kadar ne yaptıysam kıskançlıklarımdan yaptım diyen de aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi görülmekte. Sen benim hazinemsin diyor. Sen benim hazinemsin. Benim sana olan aşkım gerçek. Buna inanabilirsin diyor. Genel anlamda etrafınızda iki kişi olabilir. Bu iki kişinin bir tanesi art niyetli, şeytanın e, dünyada suret bulmuş hali diyebilirim. Diğeri ise dünya iyisi melaike. İki kişi arasında gelgitler yapabilirsiniz. Özlediğiniz bir kişi var. Duygular karşılıklı, o da sizi özlüyor diyebilirim. Çok güzel hayalleriniz var. Hayalinize giden yolda sizi engellemek isteyen iki kişi var. Bu iki kişiye özellikle dikkat etmelisiniz diyor. Güç sizde. Rakiplerinizi yeniyorsunuz. Kudret kartı geldi. Burada da size hıyanetlik yapan bir kişiyi pişman edeceksiniz diyebilirim. Herhangi bir konuda size hıyanetlik yapmış bir kişi var. O kişiyi pişman etme enerjisinde olacaksınız. Veyahut size yaptıklarından pişman olan, muzdarip olan, şu an pişmanlığın had safhasında olan bir kişi var. Bu kişiden de size dönüş olabilir. Geçmişten bir dönüş var. Zaten dönüş kartı geldi.
Olumsuz kötü bir olay, kötü bir durum söz konusu olabilir. Bunu lehinize çevireceksiniz. Herkesin hayrına bir savaşı bitiriyor gibisiniz. Kendinizi çaresiz, naçar hissettiğiniz durumlar tabii ki var. Ama ve lakin bu durumların içerisinden çabucak kendinizi sıyıracaksınız. Eli kolu bağlı hissettiğiniz bir zaman diliminden geçeceksiniz. Sanki öyle bir an olacak ki kendinizi, elinizi kolunuzu bağlamışlar, sizi bir kenara koymuşlar gibi hissedebilirsiniz. Yüklü miktarda paranız geliyor. Para üzerine para koyacaksınız. Zenginlik kapılarınız aralanıyor da diyebilirim. Ayrılıklara dikkat edin. Sona gelmeler, ayrılıklar, bitişler, kopuşukluklar olabilir. Ayrılıklara, size yıkım yaşatmak isteyenlere, günaha çağrı ve hata kartına da dikkat edin arkadaşlar. Hata yapmanızı bekleyenler çok fazla. Hata yapmayın diyor, ben seni uyarıyorum diyen de bir kartımız geldi. Kaos ortamı yaşatmak isteyenler var. İnşallah kurtulacaksınız. O kişilere fırsat vermeyeceksiniz diyebilirim. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma minnacık bir emoji koyarsanız harika olur. E, aklen ve kalben her neyi arzuluyor iseniz sizin için hayırlıysa olsun, hayırsızsa sizlerden uzak olsun diyelim. Like'lar, beğeniler, tabii ki abonelikler gelsin. Bay bay.